Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapayım dedim. Bugün yaptığım ufak tefek bazı işler var. Sandalyelerimin kumaşları yıprandığı için onları kaplıyorum. Onları size biraz göstereyim dedim, nasıl kapladığımı. Gerçi eksikliklerim var. Bugün pazar olduğu için elimde olmayan şeyler var. Mesela zımba makinesini yanlış almışım. Ondan sonra 1 metre kumaşımı eksik <laughs> almışım. Ama yaptığım bazılarını gösterebilirim, yaptıklarımın bazılarını. Şöyle arkadaşlar, şunu buradan şu yana alayım göstermek için. Şöyle. Evet arkadaşlar, kumaşları cappuccino rengi. Böyle diktim makinede. Makinem zaten orada görüyorsunuz. Şöyle gösterebilirim. Eksiklikleri olduğu için daha çoğunu tamamlayamadım ama artık salı günü hepsini tamamlayabilirim. O zaman da bitmiş haliyle size onları göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Tabii ki aşağıdan bu bölümlerin yarını yapmam lazım. İyice oturması için. Böyle arkadaşlar. Hem ucuza mal etmiş oluyorum. Eğer yeni sandalye alsaydık en azından 300-350 euro vermemiz lazım. Böylelikle 100-150 euroya hepsini toparlamış oluyorum. Kumaş olarak. Şu şekilde hepsini hazırladım. Daha bazı sandalyelerim var sökülecek. Alt kısımlarını söktük. Şurada onları da kaplayacağım. Onlar için sünger kumaşını kesmem gerekiyor. Bir de bir tanesinin arkasını tamamladım ben. Şu şekilde gösterebilirim. Bakın arkadaşlar. Alt kısmında zımbam olmadığı için elle dikiş yaptım şu kısmına. Ve çok daha güzel oldu. Ramazan ayımız da hoş geldi, sefa geldi. Böyle arkadaşlar, bugünlük yaptığım işlemler böyle. Havalar serin olduğu için içerilerdeyiz. Böyle arkadaşlar, şimdilik iyi günler.
Merhaba arkadaşlar. Berlin'den selamlar. Sizlere de daha önce bahsettiğim gibi veya bir videomda göstermiştim. Sandalyelerimi kaplıyordum. Şu anda hepsini bitirdim ve şu anda hepsi çok güzel oldular. Sizlere şöyle yakından biraz göstereyim. Şöyle bakın. Kendim hepsini kapladım. Yeniymiş gibi oldu hepsi. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.